Küresel piyasalarda Wall Street'in önde gelen yöneticilerinin yüksek değerlemelere ilişkin uyarıları ve olası bir geri çekilmenin sağlıklı olabileceğine dair yorumları sonrasında riskten kaçış eğilimi hakim oldu. Bu satış baskısından en çok teknoloji hisseleri ve kripto varlıklar etkilendi. Yatırımcı duyarlılığının ve teknik göstergelerin aşırı ısınma sinyalleri verdiği bir ortamda Capital Group, Goldman Sachs ve Morgan Stanley gibi devlerin yöneticilerinden gelen açıklamalar piyasalardaki düzeltme beklentilerini artırdı. Bu negatif havada Amerikan endeksleri günü kayıplarla tamamladı. S and P beş yüz altı bin yedi yüz yetmiş bir nokta elli beş puana gerilerken Dow Jones yüzde sıfır nokta elli üç düşüşle kırk yedi bin seksen beş nokta yirmi dört puandan kapandı. Teknoloji ağırlıklı Nasdaq endeksi ise yüzde iki nokta sıfır dörtlük sert bir değer kaybıyla yirmi üç bin üç yüz kırk sekiz nokta altmış dört puana indi. Piyasalardaki oynaklığı ve korkuyu ölçen V I X endeksi ise yüzde on nokta sıfır sekiz oranında bir artışla on sekiz nokta doksan seviyesine yükseldi. Avrupa borsalarında da genel olarak satıcılı bir seyir izlendi. DAX endeksi yüzde sıfır nokta yetmiş altı düşüşle yirmi üç bin dokuz yüz kırk dokuz nokta on bir, Kakaran kırk endeksi yüzde sıfır nokta elli iki değer kaybıyla sekiz bin altmış yedi nokta elli üç, İBEX ise yüzde sıfır nokta sıfır sıfır otuz yedi gibi marjinal bir kayıpla on altı bin otuz altı nokta dört puandan günü tamamladı. Bu negatif eğilimden ayrışan İngiltere F T S E yüz endeksi ise yüzde sıfır nokta on dört artışla dokuz bin yedi yüz on dört nokta doksan altı puandan kapandı. Asya seansında ise Nikkei yüzde bir nokta yetmiş dört, Şangay yüzde sıfır nokta kırk bir değer kaybetti. Döviz piyasalarında Amerikan dolarının küresel ölçekte güçlendiği bir gün yaşandı. yüzde sıfır nokta otuz beş artışla yüz nokta sıfır altıya yükselen dolar endeksi son ayların en güçlü seviyesine ulaştı. Doların bu güçlü duruşu diğer majör para birimleri üzerinde baskı oluşturdu. Euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta otuz üç değer kaybıyla bir on beş sıfır yedi, sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta doksan birlik belirgin bir düşüşle yüz otuz on dokuz, Japon yeni dolar paritesi ise yüzde sıfır nokta otuz beş artışla altmış beş üç yüz elli beş seviyesinde günü tamamladı. Emtia piyasalarında ise riskten kaçış ve güçlü dolar teması fiyatları aşağı çekti. Küresel piyasalardaki riskten kaçış eğilimi, yatırımcıların güvenli liman olarak kabul edilen devlet tahvillerine yönelmesine neden oldu. Bu durum, Amerikan hazine tahvil getirilerinde genel bir düşüşe yol açtı. Amerikan on yıllık tahvil getirisi üç baz puan gerileyerek yüzde dört nokta sıfır sekiz seviyesine indi. Düşüşler benzer şekilde kısa ve uzun vadeli diğer getirilerde de gözlemlendi. Avrupa'da Almanya on yıllık getirisi bir baz puan düşüşle yüzde iki nokta altmış beşe, İngiltere on yıllık tahvil getirisi yine bir baz puan düşüşle yüzde dört nokta kırk üçe geriledi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.